Merhaba arkadaşlar. Size şimdi ödeme ekranını göstermek istiyorum. Ee, eğer daha önce sepetinizi doldurduysanız burada profilinize basıyorsunuz. Siparişlerim kısmından siparişimi öde. Ödeye bastığınız zaman, yani son siparişiniz sepetinizi doldurduğunuzda siparişlerim kısmında görünüyor. Öde butonuna bastığınız zaman karşınıza seçenekler geliyor arkadaşlar. Kişisel hesaptan öde ve iyzico kredi kartıyla ödeme. Eğer banka kartından transfer yapacaksanız ve Faberlic cüzdanınıza para aktaracaksanız ilkini seçiyorsunuz. Kredi kartından direkt ödeme yapacaksanız ikinciyi seçiyorsunuz arkadaşlar. Evet. Karşınıza gelen ekranda kayıtlı olan, kayıtlı olan Gmail'inizi yazıyorsunuz. Bu önemli çünkü iyzico e-mailinizle telefonunuzu bağdaştırıyor. Eğer buraya farklı bir e-mail yazarsanız o e-mailin bağlı olduğu telefona mesaj gidecektir. Bu yüzden telefonunuza bağlı olan, yani iyzico'ya kayıt olurken kullandığınız mail adresini kullanıyorsunuz. Bakın, gördünüz mü? Telefonuma kod geldi. Burada daha önce kaydettiğiniz kartlarınız bulunuyorsa bunlardan birini seçiyorsunuz. Bulunmuyorsa buradan kart bilgilerinizi girerek, doldurarak ödeme butonuna basıyorsunuz. Complete Payment'e basıyorsunuz. Ödeme şeklimiz bu. Bu kadar. İsterseniz ben sepetimi hazırlamıştım. Ödemeyi de yapalım. Doğrulama kodu istiyor. Tabii ben onu kaçırdım. Kaçmış doğrulama kodumuz? yüz otuz beş iki yüzmüş.
Sipariş ödendi. En kısa zamanda sipariş ödeme bilgileriniz yenilenecektir diyor. İlerle diyoruz. Bakın iyzico'dan yukarıdan hemen mesajım geldi ödendiğine dair. Ve gördüğünüz gibi siparişim ödendi.